Bu kot kafalılar sanmışlar ki sana yardım ettiğini görünce o pansiyona ortak olacağız. Ya sen hemşerimizsin, misafirimizsin. Sana yardım etmek karşılıklı mı olmalı?
Boş verin. Herkes anlamaz sizin gibi bir insan. Oh my God.
Dereler aşkına! Ya kim yapar böyle bir şey?
Olamaz. Gerizekalı muhtar.
Ne dedin, ne dedin?
Kim yaptı dedim.
Seni rahatsız etmek isteyen biri var Denise Hanım. Senin bu araziyi almandan rahatsız olan birileri var.
Evet, Adalet var. Ama ben onun yaptığı sanmıyor ben tabii.
Adalet yapmaz böyle bir şey. 40 yıldır tanırım onu. Tenezzül etmez. Eğer Adalet böyle bir şey yapsaydı gözümüzün önünde benzin döküp yakardı burayı.
Ben ama şimdi çok üzüldüm. Ne yapmak lazım ha?
Ben biliyorum ne yapacağımızı. 2-3 adam daha tutacağım. İnadına daha çabuk bitireceğim burayı. Jandarmaya haber verelim.
Ay yok. Ha, öyle bir şey. Ben polis istemiyor Ali. Sen köylü istemez. Korkuyor sonra.
Sen de bize benzedin Denise Hanım. Kol kırılır, yan içinde kalır. Ben buraya yapanı da, yaptıranı da bulup hesabını sormak benim işim.
Ali sen lütfen ben ama kavga istemiyor. Tamam lütfen. Yoksa ben gidecek. Yeniden yaparız. Ha? Ama bana lütfen söz ver. Kavga yok, istemiyor.
Düşüneceğim. Ama yalnız bu yapılan yalnız sana değildir Denise Hanım. Bu işin ucundan ben de tuttuğuma göre bana da yapılmış sayarım. Büyük hakaret kabul ederim. Düşüneceğim ama söz vermiyorum. Ama düşüneceğim.
Ercüment, bak böyle olmaz. Muhtar çok ileri gitti. Sabotaj yaptı. Hemen bir çözüm lazım.
2 gündür ulaşmaya çalışıyoruz kendisine Deniz Hanım ama henüz bir bağlantı kuramadık. Merak etmeyin, en kısa zamanda halledeceğiz bu konuyu.
O zaman daha hızlı hareket et. Böyle olmaz.
Cemal Usta, gel bu yana, gel bu yana. Bak, ha buralar akşama kadar bitmesi lazım.
Merak etme Ali İhsan abi, hallederiz. Birkaç saate biter buralar.
Sağ ol, al bunu. Yarım saate kadar döneceğim ben.
Sen çok çalıştı, yoruldu. Hiç gerek yok.
Ya Deniz Hanım, ha ben bunların hepsini cebimden çıkarırım. Ben eski toprağım. Bana böyle işler viz gelir tris gider.
Superman Ali İhsan.
Aa, bir elbisem eksik.
Okay. O zaman bunları kullanabiliyorsunuz tekrar, öyle mi? Ali İhsan! Oh my God! Sen ne yaptı? Olamaz.
Deniz Hanım, ben bunu sonra takacağım. Senin evinin elektrik ihtiyacını karşılar.
Ali İhsan, ben sana nasıl borç ödeyecek ha? Sen çok özel bir insansın.
Sağ ol, sağ ol.
Ben seviyorum. Bu köyü, herkes çok iyi insan burada.
Ha. Sen de iyisin Deniz Hanım. Hepimiz iyiyiz. Köylü iyi, ben iyiyim, sen iyisin. Yani iyilik iyidir.
Adalet.
Nerede? Ha, gelişine bakılırsa bir durum vardır.
Kolay gelsin. Mucit'in icatlarından faydalanmaya başlamışsın. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Otuyor mu bu?
Ne ötüyor?
O bip bip öteni sana lazım dedik, sana yaptık Adalet.
Başına gelenlere duydum, geçmiş olsun. Köylü delirebilir. Yolu bu değildir. Ama yine de dikkatli ol. Hamama girdin, terletebilirler.
Sağ ol Adalet. Ama ben artık korkmuyorum çünkü yanımda Ali İhsan var. Ali İhsan, sen eminsin burada kalacak bu akşam ha?
Deniz Hanım, bu gece nöbet tutmaya kararlıyım. Gelsinler bakalım o zibidiler. Bak Deniz Hanım, hesap sormama izin vermedin. Please, please daha.
Bence gelemezler. Hem üşütürsün, hasta olursun. Please.
Bana bir şey olmaz, ben hasta olmam. Bak ben malzemelerimi getirdim. Şimdi aha buraya bir de ateş yakarım. Değmeyin keyfime.
O zaman ben de seni yalnız bırakmayacak, ben de kalacak.
Nasıl kalırsın ya? Geceleri don olur, üşütürsün.
Olsun. Hem biliyor musun Ali İhsan, ben uzun zamandır yıldızları görerek uyumadım.
Ya diyorum sana bu havada yıldızların ne işi var?
Oh, açık havada.
Ha oldu. Ha o zaman çocukları da çağıralım. Ben de dere alabalığı pişiririm kamp ateşinde.
Tamam, harika.
Ha. Aa, güzel oldu bak. Ha, ha, aferin. Ben alabalığı çok iyi pişiririm ha. Ben ustasıyım bu alabalığı.
Samistal yaylasının, Samistal yaylasının, neden erimez karı, neden erimez karı? Ben yürekten yanmışım, yüreğimden yanmışım. Ateş beni yakar mı, ateş beni yakar mı? Akşamdan doğan aya, akşamdan doğan aya.
Ay maşallah, alabalık da alabalık olmuş.
Ali İhsan sen iyi biliyor bu işi.
Ben çocukluğumdan beri ha bu dereden alabalık tutar pişiririm. Çok ustayım bu işi. Gülben, Gülben kızım gel. Alabalıklar tamamdır. Gel, gel tabakları al gel.
Geldim dayı.
Haydi, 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 haydi. Ha. Alabalık da alabalık. Haydi geldin mi? Haydi bakalım. Nasıl olmuş?
Eline sağlık Ali İhsan amca.
Afiyet olsun.
Ali İhsan amca bundan bir daha isteriz ama.
Yaparım, yaparım.
Oh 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 bana bak.
<laughs> Balık ama.
Sen çok yeteneklisin Ali İhsan. Harika olmuş.
Yalnız benim kadar bu derenin de bu alabalığında bu lezzete katkısı vardır. Derelerimize sahip çıkın gençler. Derelerimize dokunmayın. Hep beraber, beraber, beraber. Derelerimize dokunmayın.
Derelerimize dokunmayın.
Ha şöyle.
Derede alabalık, yüreğimde var darlık. Ne de güzel oluyor fırtınada sevdalık.
Hep beraber.
Derede alabalık, yüreğimde var darlık. Ne de güzel oluyor fırtınada sevdalık.
Dere için.
Derede alabalık, yüreğimde var darlık. Ne de güzel oluyor fırtınada sevdalık.
Aferin Teyyar, aferin sana.
Ya şunu aç şunu. Ya şunu aç şunu.
Onu açma, onu açma.
Sondakini aç, sondakini aç, en sondakini aç.
Şunu aç, şunu.
Ya sen de şunu
Hayır, hayır. Şunu aç.
Bu ne, bu ne?
Hadi başla.
Aç bunu, bunu, bunu aç, bunu aç.
Şunu aç.
Onu açma.
Çok eğleniyor ha.
Ha, buranın işte coşkusu biraz fazladır. Havası eser gürler, deresi akar çağlar, ha buzakları at gibi koşar. Ya.
Ali sana bir şey sorabilir mi ben? Belki bilmiyorum, ayıp olur.
Sorabilirsin ama cevap verip vermeme hakkım saklı kalmak şartıyla. Yani verebilirim de susabilirim de. Sor bakalım.
Senin için yalnızlık kötü değil.
Rahmetli karım öldüğünde çektim yalnızlık. Ama yavaş yavaş alıştım. İşte gördüm. Hırdır gürdür yaşayıp gidiyor insan. Öyle. Yalnızlık dedim de sen de Hüdayi Nabi değilsin. Hüdayi Nabi kendi kendine yetişen bitki demektir. Babam vardır. Ha, buralısın. Akraban falan yok mudur? Kocan yok belli. Ama çoluk çocuk yok mudur?
Ondan sonra da ahşap olarak üst tarafı karkas binası gezeriz. Evet.
Okay, harika.
Kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Deniz Hanım, kolay gelsin. Deniz Hanım, ben sana ne dedim? Buralardan çek git demedim mi?
Ben biliyor sen yaptı.
Bu daha iyi günlerin. Ben seni uyardım ama sen anlamadın. Madem o küçücük kadın aklının alacağı şeyler değil, telaş etme. Ha buralar tarumar olduğunda, yerle bir olduğunda anlarsın.
Doğru. Çünkü sen erkek ha. Ama ne oldu? Aptal kafa.
Hop hop hop. Koskoca muhtar var karşında. Vallahi acımam hakaretten de.
Aa, muhtar. Sen hala anlamadı. Biz aynı taraftayız. Sen beceremedi. Ben aldı. Anladı şimdi.
<laughs>